Me, I, I feel that I've been chasing dreams.
Selamlar arkadaşlar. Tatilin ilk gününde bomba bir top açılımıyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte bol bol top açacağız. Umarım güzel bir bölüm olur. Bol bol siyah çıkartırız diyorum. Ve lafı fazla uzatmadan şimdi videoya geçeceğim. Etkinliklere oynadım. Etkinlikteki topların hepsini aldım. Şu an hediye kutumda sizlerle birlikte alacağız. Ama almadan önce videoyu hala beğenmediysen beğenmeyi ve kanala abone olmadıysan abone ol ve bildirimleri aç. Hediye kutusuna geliyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir sürü topumuz var. Hepsini aldım şu anda. Tümünü al diyeceğiz. Bakalım e, kaç tane silver artı. altı tane silver e, vardı galiba. iki tane de gold artı vardı. Bunları açacağız ve ardından o da yetmezse, eğer siyah çıkmazsa Box Draw'dan açacağım buradan. Bakalım neler çıkartacağız. Umarım siyah çıkar. Box Draw'ı da biliyorsunuz zaten. Önceki videoda açmıştım. Gördüğünüz gibi Magic Moment Stars yirmi üç tane siyah var burada da. Haydi o zaman top açılımına geçelim. Ee, ilk başta silver artı toplardan başlayacağım. Daha sonra da gold artıları açacağız. Ee, etkinliklerden topları topladım. Bugün gün boyunca bu topları toplamak için uğraştım. Ee, ben diyeyim üç, siz deyin dört saat civarı falan oynadım bu oyunu diyebilirim. Daha diğer hesaplarından da kasmaya çalışacağım. İnşallah onlardan da top açılımı gelecek. Yarın da güzel videolar sizleri bekliyor olacak diyebilirim. Ee, haydi güzel bir siyah gelir mi? İlk toptan gümüş tutturduk. Olsun. Sıkıntı yok, sağlık olsun. Ee, Frey. Frey diye bir adam geldi. Onu şey yapacağım, antrenöre göndereceğim. Genelde antrenör yapıyorum. Çünkü bu e, şey oyuncuların levelleri bu sene yüksek olduğu için çok fazla antrenör lazım oluyor. Ve anlaş dedik ve toplarımız dönüyor. Biliyorsunuz çok yakın bir tarihte, hatta dün e, canlı yayın açtım gece. E, on civarı açacaktım ama yaşanan aksaklıklardan dolayı on bir civarına kadar e, uzadı canlı yayın. Ee, ve biraz kötü oldu. Kasmalar, donmalar vesaireler oldu. Ee, yarım saat civarı bir canlı yayın yaptık. Katılan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bu arada bastım. Ee, siyah gelmedi. Ee, hepinize çok teşekkür ediyorum. İyisiyle kötüsüyle yorum yapanlar oldu. Ama bir dahaki canlı yayında e, daha güzel ve daha kaliteli bir canlı yayın sunacağımı inanıyorum sizlere. Ama bunu e, bilmiyorum. Bu hafta içinde belki yapabilirim, belki yapmayabilirim. Çünkü bunu bir ayarlamam lazım önceden. E, iyi ve kaliteli bir yayın sunmak için H D bir ya, ya, canlı yayın <laughs> konuşamadım. E, böyle bir yayın olacak inşallah. Katılamayanlar üzülmesin, tabii ki de devamı gelecek. Kanalda anket başlattım. Buna çoğunluğunuz devamı gelsin demiş. Toplarımız dönüyor. Üçüncü top, iki tane gümüş tutturduk bakalım bunda. E, siyah gelecek mi? Basıyorum hemen. Haydi.
Hadi atla lütfen. Atlarsın atlarsın ya. Uf. Uf. O kadar kastım var ya. Şuradan bir siyah çıkartamazsam çok üzüleceğim. Cidden çok üzüleceğim. Çünkü bayağı bir emek harcadım. Açması çok kolay ama e, işte bunları kasması bayağı bir zor diyebilirim. Haydi bakalım, toplarımız dönüyor. Bir de şeyle kastım yani fazla güçlü bir kadro kullanmadan kastım bu topları. Zaten fazla güçlü kadro kullanmanıza gerek kalmıyor. Oyuncuların sözleşmesi gitmesin, boşuna çok para harcamayayım diye böyle bir şey yaptım. Sizler de düşük oyuncularınızla yapabilirsiniz. E, gümüş ve altın oyuncularla bir kadro kurun, onlarla yapın. Haydi bakalım, basıyorum. Geliyor geliyor, hissediyorum. Gelmiyor maalesef. Dıdıdıdın dıdıdıdın. İyi kapak yaptı bize. Bu kim lan? Maignan diye bir kaleci sırıtıyor tuhaf tuhaf. Antrenör yap dedik ve onu da gönderdik. Haydi bakalım. Ee, son dört topumuz kaldı ve Boxdraw'dan da açacağım dediğim gibi. Ama eğer siyah top çıkmazsa, e, çıkarsa da belki bonus olarak açabilirim. E, toplarımız tekrardan dönüyor. Haydi bakalım, sizler de tatile girdik. Tatilde neler yapacaksınız? Planlarınız ne? E, bu tatili bizim kanalı izleyerek geçirecek misiniz? Yorumlarda yazın yine. Tatil boyunca her gün iki video gelecek dedim ama maalesef bugün bir video geldi. Ama yarın inşallah iki veya üç video. Bunun sözünü vereyim, inşallah atmaya çalışacağım. E, yarın mutlaka kanalı takipte kalın. on beş tatil boyunca coşacağız. Farklı videolar da gelecek kanala. Sonunda biz e, gold artı top tutturduk. Bakalım. Ee, sağ bek Debuchy geldi. Bunu takıma göndereceğim. Ne olur ne olmaz. Gold artı topları genelde gönderiyorum. Takımda dursun. Ee, haydi bakalım. Dediğim gibi tatil boyunca çok güzel şeyler olacak. Ve bu canlı yayın yapmaya da artık e, alışacağım artık. Canlı yayın yapacağız. Etkili olacak diyebilirim. Toplarımız dönüyor. Silver artıdan şu ana kadar hiç siyah top çıkartamadık. Sizler çıkardıysanız, bu imkansızı başardıysanız yorumlarda yazın. Allah'ın aşkına. Ee, yorumlarınızda yavaş yavaş okumaya çalışıyorum. Hazır mıyız? üç, iki, bir. Siyah geçti ya. Bekledim, bir baga mı girdi zannettim ama girmemiş. Ee, Zabaleta geldi. Onu da biliyoruz zaten. Bayağı bir yaşlı galiba bu oyuncu. Devam et dedik ve gold artı toplarımıza geçiyoruz. Videoyu da artık fazla uzun tutmayacağım zaten. Ee, sıkılanlar oluyormuş fazla uzun tutunca. Haydi siyah topları görüyoruz, geçiyor. Sanki e, içimde şöyle bir his var. Baga girecekmiş gibime geliyor. Bilmiyorum da. Ya ben de olmayan bir oyuncu çıksın artık ya. Yeter mi? Muhammed Salah oyun başından beri istiyorum ama hala çıkartmış değilim. İnşallah bu sefer çıkartırım. Ee, onun o secdeye yatışı bile beni benden alıyor diyebilirim ya. Gol sevinci var ya. Hiçbir oyuncunun gol sevincini bu kadar sevmiyorum. Ama Ronaldo'yu seviyorum ama Muhammed Salah kadar değil. Yani gol sevincini. Haydi bakalım. Bastım.
Hadi be, siyahı bir topla kaçırdık ya. Olacak iş değil. Kaleci çıktı Piatov diye. Abi gerek yok ya. Kaleci verme. Takımda zaten e, nereden baksanız bir sekiz tane on tane kaleci var. E ben bunun kalecileri ne yapacağım ya abi, ne yapacağım? Sadece ben de zaten çoğunu artık antrenör yapıyorum. Takımı azaltmayı düşündüm. E, gücü yüksek olan oyuncuları tutacağım takımda genelde. Silver artı topları falan e, tanıdığım oyuncuları takımda tutacağım etkinlikler için. Evet, bu toptan siyahı bulacağız mı? Siyah geçti, biraz bekleyelim. Evet, ikinci siyahımızı da gördük şu anda. Ee, uzun bir süre siyah geçmedikten sonra basarsak belki gelir. Bakın şimdiki gibi basıyorum. Ee, geçti ama. Ya yapma bunu ya. Bari şu ekranda bir siyahı görelim abi. Kim geliyor? Pastore geldi. Pastore e, takıma göndersem mi? Göndereyim hadi takıma. Belki oynatırız Pastore'yi. Ve onu da gönderdim. Siyah çıkartamadım dediğim gibi. Boxster'lardan top açacağız şimdi. E, Magic Moment, Star, Moment Stars. Buradan da bir tane açmayı düşünüyorum. Çünkü G P'yi fazla harcamayacağım. Burada genelde bende olan oyuncular var. Şu an kapaktakinde de görüyorsunuz. Messi, Ronaldo, Pogba, Marcelo. Çoğu bunların dördü var. Şakir yok. O da zaten sarı top. Gerek yok. Açalım bakalım. Buradan bir e, Mane falan çıkartırım inşallah. Basıyoruz ve yirmi beş bin G P ödedik, toplarımız dönüyor ve kalbim acıyor şu anda. yirmi beş bin G P verdim. Cidden. Bu G P'leri kasmak da bu sene e, bayağı zor ve yirmi beş G P'yi bir anda verince de insan bir kötü oluyor yani. İçiniz bir sızlıyor. Hadi bakalım. Sizler de görme, e, görmek istediğiniz video türlerini yazın yani. Oyun dışında e, nasıl videolar çekebilirim? Bana görüşlerinizi belirtin, e, fikir oluşturun. Bir de şunu söylemek istiyorum. E, bu kanal banner'ı yapmaktan falan anlayan arkadaşlar varsa veya vektör çizim falan, bunlar bana Instagram'dan ulaşabilirse sevinirim. Ee, Instagram'da yine açıklamaya falan koyarım diye düşünüyorum veya şu an ekranda da görebilirsiniz. Haydi bakalım, son top, fazla uzatmadan basacağım. Ee, bekliyorum, bekliyorum. Evet, siyah geçti. Tam şurada basıyorum. Hazır mıyız? Bastım. Ee, siyah geçti. İşte bu siyah top şimşekle çakıyor. Abi yapma. Oo, bir topta iki tane oyuncu. Neymar ve Messi. Bu, bu şey top açılımı tarihe geçmeli abi. Abi ikisi de bende olan oyuncular ama sevindim ya. Bilmiyorum nedense sevindim. Saçma bir sevinç oldu ama bir topta iki siyah top. Ee, galiba ilk defa tutturdum. Ee, keşke üç tane gelseydi de takas yapsaydık. Ee, De Jong geldi gördüğünüz gibi. Messi ve Neymar. Videonun sonunda durduk durduk. Bombayı patlattık arkadaşlar. Neymar, e, Neymar ve Messi geliyor. Ee, güzel oyuncular ikisi de, takımda tutacağım zaten. İkisini de göndermeyi düşünmüyorum. Çok iyi oldu ya. Bu e, Neymar ve Messi şerefine artı yüz like bekliyorum. yüz, bakın yüz. İnşallah yaparsınız. Ee, zor bir şey değil diyorum. Ee, burada da yavaş yavaş videonun sonuna geleceğim.
Bu bölüm tam dokuz tane top açtık. sekiz tane etkinliklerden kazanmıştım ve son topu da Boxdraw'dan açayım dedim. Bir de ne görelim? iki tane siyah, Messi ve Neymar. Ve ikisi de şimşekli oyuncular. Abi inanılmaz bir şey. Zaten kapakta da göreceksiniz. Ee, son topta çıkması da bir mucize, bir değişiklik oldu. Ee, kendinize iyi bakın. Videoyu da hala beğenmediysen beğen be kardeşim. Ayıp ediyorsun. Bak iki tane şimşekli oyuncu çıkardık diyorum. Ve kanala abone olmadıysan abone olup bildirimleri aç. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi tatiller diyorum. Tatilini bizim kanalda geçirmeyi unutma. Bye bye.
I'm feeling you. Stay away from me. You keep haunting me. I,